Slime'lar arkadaşlar. Yeni bir karantina gününe hoş geldiniz. An itibariyle Legend'le bizim sokağa çıkma yasağımız da ilan edildi. Biz de çıkamıyoruz sokağa. <laughs> Biz de dedik ki ne yapalım ne yapalım. Orpans Roleplay'de hatırlarsanız bir Zula satın almıştık. Silah fabrikasından gidip e, yüklü miktarda roket ve patlayıcı silahlar satın almıştık. Sunucu içerisinde girdik, bir ev satın aldık ve silahları bu eve yerleştirdik. Ertesi gün gelip bu videoyu çekiyoruz. Ee, video içerisindeki askerler oyunda değildi. Gittik konuştuk, dedik e, biz sizi basacaktık. Gelin bu sefer bir basalım. Bir rol yapacağız bakalım. Baskın rolü düzenleyeceğiz onlara. Onlar da şu an hazırlandılar. Biz de hazırlandık, hazırlıklarımızı yaptık. Bir baskın rolüne gideceğiz arkadaşlar. İzlemediyseniz sağ yukarıdan eski bölümler çıkacak. Bir önceki bölümde silah satın aldığımız bölüm. Ee, oradaki askerlere ben çok uyuz olmuştum. Bizi şehirde Blackland'da durdurup e, ceza yazmışlardı. Sikko vergisi falan diye. Şimdi yataklarımızı bir claimleyelim önce. Sonrasında setimiz burada. Legend. Giy kardeşim. Al kardeşim. Hemen bir giyiniyoruz şimdi. Assassin Hasan Creed setlerimizi Legend'le beraber. Şimdi Legend, istediğin silahı alma hakkına sahipsin babacığım. İstediğini çekebilirsin. Şimdi planımız da hazır arkadaşlar bizim. Ee, şurada bir ağır makinalı ve roket vardı. Ben şunu bir alayım. Roketler bende. Sniper'ı sana saldım. Sniper'ı sen al. A W P oyna sen, A W P. Aa, bunu kaldırmışlar. Evet, bunu kara listeye almışlar büyük ihtimalle. Sen alabilirsin Legend. Sen alsan roketleri. Alamıyor mu? Hayda. Büyük ihtimalle bunlara bir perme verdiler. Roket alamıyoruz arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Roketimiz yandı. Demek ki chest'e koyduğumuz zaman açıktı. Dün açıktı demek ki. Dur bakalım. Legend, setleri bir giyin. Bu şeyin de mermisini almayı unutmuşum ben. Steve'yle aldım bir tane. Ee, şu silahı da bir adam edeyim. Legend, şimdi plan şu. Ee, ben polis arabası var bizim dışarıda. Polis arabasıyla gideceğiz oraya. Ee, seni yakalamışım gibi. Hani sen bir tutsakmışsın gibi göstereceğim seni. Senin elini kolunu bağlayacağım. Ee, sonrasında sniperlar alınıyor. Sniperların bir tanesini alsana. Tamam, çok iyi oldu. Al. Al al al. Al sniper.
Şimdi sen şunu giy önce. Gel yanıma. Şunları giy. Zırhları falan çıkart. Sende medkit var mı? Bende çok az var. Hatta hiç yok. Var mı bir iki tane medkit? Tamam. İki tane yeter. Çantan çok küçük. Kıyafetleri giyemezsin. Vallahi Legend, senin elini kolunu bağlayacağım ama sonra geri açacağım. Hemen hızlıca. İçeri girdikten sonra. Hadi hazır mısın? Silahlarını falan sakla. Bir şekil yapmaya çalış ya Legend. Ben arabayı hazırlıyorum. Kapıları kapat gel. Setimiz bunlar. Mermimiz bu kadar. Silahımız bu kadar arkadaşlar. Roketimiz vardı bir. Roketi maalesef alamıyoruz. Roketi de satın almıştık. Lakin roketi kare listeye eklemişler. Şurada bir kokain tarlası spermleniyor. Olmadı ben şuradan iki üç kokain çekeyim. Max skill'imiz çekili. Şuradan hemen şöyle bir iki üç kokain çekerek. Şimdi can barı yapacağım sizlere. Göreceksiniz siz de. Bekle Legend. Hmm. Ee, altıya koymuşuz. yedi, sekiz. Gel Legend yanıma. Gel abi. Şunlar bak can dolduruyor. Bak bunlar can doldurur. Bunlara abanabilirsin. Hadi let's go abi. Gel bakalım. Ben senin bir elini kolunu bir bağlayayım. Gel. Merak etme, açacağım elini. Bin abicim. Let's go. Bana yol tarifi yapsana. Askeriyeye gideceğiz. Doğru mu gidiyorum? Tamam. Dümdüz Akanzi o zaman. Bu serverda yayın da yapmıştık arkadaşlar. Adana şehrindeki evi hatta yayında almıştık. Yayını izlemediyseniz DLive kanalımızda açıklamada bulunuyor. Ee, yayın geçmişleri siliniyor ama orada bulunur. Altında bir tane Stivili var lan. Şununla mı dalsak oraya? Legend. Stivili var lan bir tane bende. Oğlum. Deneyeyim mi şansımızı?
Al işte. Yok ya, şeyi yok galiba. Neyi yok bunun? Benzini yok lan. Benzini yok oğlum. Hay ağzına sıçayım ya. Benzin bidonu olaydı. Bin bin. Bitti stivilimiz ya. Neyse arkadaşlar, iyi ama bir F on altımız oldu. Bunu belki bir sonraki videolarda kullanabiliriz. Şimdi ne tarafa? Düz mü? Tamam. Buradan nereye? Sol mu? Okey. Tamamdır. Yolu takip ediyorum. Şimdi Legend'i e, tutukladığımı söyleyeceğim. E, bir görevli yetkili olduğumu söyleyeceğim. İşte özel bilmem ne sikiş birimindenim ben. E, bir suçlu getirdim size falan diyeceğim. Legend'i vereceğim. Legend'le oyalanırken onlar bir iki tanesini indireceğim. Legend'in elini kolunu açacağım. Legend de yardıma başlayacak. Sonra patır patır vuracağız. Geldik galiba Legend ha? Burası mı? Burası mı? Havalimanı mı bura? İlerisi. Ha şu diğeri mi? Tamam. Let's go. Aksiyon başlıyor. Bak buraya birileri bir şeyler yapmış. Aa. Oha ama. Üf, arabaya gel.
Buyurun, buyurun.
Ee, memur bey, kolay gelsin.
Ehliyetinizi görebilir miyim?
Ananı sikeyim. Ee, arkada kırmızı bültende aranan bir suçlu var da şunu bir içeri bıraksam.
E, Peki aski... As... Tam gerek yok hatta gelin.
Aman çekilin de.
Buyurun buyurun.
Sığınak mı var lan orada? Oha, buranın yeraltı da mı var? Vay hakim. Bekle. İn lan aşağı. Şşş. İn lan. <laughs> İnsene oğlum. <laughs> İnsen yo yazıyor.
Gel lan bakayım. Sarı kafa.
Ee,
Pardon, mavi kafa.
şimdi efendim, ee, ben şunu siz bir alın da biz sizle konuşalım.
Siyah kafa gel bakayım aşağı.
Ee, ben sosyal düzen, kamu düzeni bozucular ee, anti virüs ekibindenim.
Ben bir e, şuraya cephaneliğe gidip geliyorum. Yani bizim küçük cephaneliğe bir işim var.
Şimdi bu arkadaşımız şehir içerisinde e, virüs yaymaya ve virüse teşvik ettiği için e, tutuklandı.
Attı bakayım, şurada trambolin var.
O yüzden ben getirdim onu. Ağzımda maske falan var. Kendisi çok tehlikeli bir virüs. E, bulaşan kişide konuşamama hastalığına sebep oluyor. Çok dikkat edilmesi gereken bir arkadaş. Şimdi <laughs> işte amına koyayım. Evet, ne yapıyoruz? Bunu kesiyor muyuz? Ha? Ee, siz buna bir göz kulak olun. Ben arabanın arkasından bir iki üç e, bir şey alayım. Ee, belgelerini getireyim şu arkadaşın.
Tamam tamam.
Legend kaçıyormuş gibi yap, kuleye git, kuleye git, kuleye git, kuleye git. Kuleye git, kuleye git. E kaçıyor galiba.
Hey! Ay!
Gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma.
Şunu lan.
Kuleye çıkıyorum.
Allahu Ekber!
Kuleye çıkıyorum. Kuleye çık. Oh! Kuleye çıkıyorum. Ha, Meister geldi de Meister çok geç geldi ya. Dur dur. Sal bana sal.
Polisler yardım edin.
Bu ne kodum askerleri sizi. Kaç kişi oğlum bunlar? Beş kişilerdi. Oğlum nasıl vurulmuyor lan?
Gidiyoruz.
Night Vision var mı Legend? Night Vision lazım ya.
Sniper.
Ay sıçacağım ağzına, çık lan bir daha. Can bas abi, can bas. Dışarıda çok polis var Legend. Çok mevzu büyük. Ne yapıyorsun oğlum? Neye sıkıyorsun? Şu içeri bir girelim. Oo. Legend medkit'im bitiyor. Legend medkit'im bitiyor.
Helikopterin arkasında. Oo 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 Legend medkit. Yer altına girelim aynen. Medkit bitiyor ama lootlamamız lazım bu öldürdüklerimizi. Canım çok az, var mı medkit? Bir tane bassana. Taramalıya geçtim ben. Bitti mi? Eyvah eyvah. Yürü abi o zaman. Yürü hücuma geçelim. Oo!
Helikopter patlıyor, kaçın.
Öldün mü? Hayda. Geri zekalı. C dört spamlamış üstüne. Legend çabuk geri gel buraya. Temizledim. Yataklar temiz. Stevie'yi buldum. Helikopterle kaçacağız buradan. Ha sen mi geldin? Oğlum ödümü koparttın lan. Çık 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 sen. Sal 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 sal. Sal bana, sal bana. Git lootuna, git lootuna. Tamam bekle. Arkalıyorum onu. Öldü mü? Tamam temiz galiba. Çektim polisin silahını da. Polisin silahı daha iyi gibi lan. Dur bakayım biraz bununla oynayayım. Mühimmatlarını al. Silahlarını al. El koy silahlarına.
Çek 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 çek. Aşağı doğru git. Aşağı doğru git, geliyorum. İn aşağı doğru. Ee, bekle. Ay animasyonuna tüküreyim silah gibi. Aşağı giriyoruz. Aşağı geçtim. Ne oldu lan kapıyı öyle? Çekil. Devam. Yalnız çok az C dört var bizde. Dikkat. Boş. Boş. Kapı açık. Ne oluyor oğlum? Legend girişi tutsana sen. Girişi tutsana abi. Legend girişi tut. Gelecekler. Git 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 git. Oğlum o giriş değil. En, en baş giriş. En baş girişe git. Hadi bismillah. Toksit kasalar patlıyor mu ki bir tane C dörde? Evet, bir tanesi patladı. Askeri set çıktı. Askeri setin bir tanesini aldım. Silahları da çektim. Yürü Legend. Yürü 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 yürü.
Ne oluyor lan o dışarıda amına koyayım?
Yürü. Stevie duruyor. Helikopter açıyorum.
Yürü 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 yürü. İşte bu kadar. Videodan önce asker arkadaşlarımız Emirhan abi ilk defa bir videonda öleceksin haberin olsun dediler.
Askerler abi. Dur, elini aldı mı?
Ama böyle elimizi koyduğumuz gibi tertemiz temizledik. Oh kebabo vallahi kebabo. Oğlum daha sıkma lan. Tamamdır. Legend, bende şu an üstümde bir sürü silah var. Şunları hemen eve bırakalım. Adana'ya gidelim. Bunları hemen eve koyalım. Arkadaşlar ben şöyle helikopteri şu boşluğa indireceğim. Evimiz zaten karşıda.